Evet, Number One Motor Akülü Motor'da bir numara.
Çok memnunuz, çok beğendik.
Araştırma yaptınız mı ürünü almadan önce?
Evet, yaptık. Hemen hemen Fethiye'deki bütün her yeri gezdik. Neden sizi tercih ettik? Bir kere motor hepsine göre çok oturaklı ve düzgün duruyor. İkincisi, siz bütün satıcılar arasında Fethiye'deki bence number one sizsiniz.
<laughs> Eyvallah.
Her şeyi siz birebir en ufak detayına kadar biliyorsunuz, açıklıyorsunuz. Müşteriyle birebir çok yakın ilgileniyorsunuz. O güzel bir bağ kuruyor insan müşteriyle şey arasında. Artık böyle müşteri gibi olmuyoruz. Artık arkadaş gibi oluyoruz. Aynen öyle.
Yani oradaki samimiyet bizim videolardaki görüntü aslında gerçekteki görüntü.
Tabii, aynen öyle.
Şimdi siz yine mesela videoyla gelen müşterimizsiniz ama kendi içinde de doğaçlama gelişen müşteri portföyümüz var bizim.
A- aynen.
Tavsiye üzerine.
Evet.
E, diyorlar ki sen ne alırsan al, git Ali abiden al, Ali Bey'den al.
Aynen.
O yardımcı olur.
Benim de yani Fethiye'de tavsiye edeceğim biri sorarsa te- tavsiye edeceğim tek yer burası olur.
Eyvallah. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Kazası belası kullanın.
Amin inşallah.
Bir de bir buçuk İskender ablamıza buradan videodan selam olsun.
Tabii bir buçuk İskender ablamıza aldık bunu zaten.
Ha, daha önce oturduğu bir videosu var.
Evet, bir videosu vardı.
Onu ekleyeceğiz araya buraya. Şuraya tam olarak ekledik onu.
Evet. Evet, şuraya ekleyeceğiz.
Heh. Evet. Dört kişi biner mi diyordunuz? Evet, biniyor. Bir buçuk İskender ablamız burada. <laughs> Bir buçuk İskender ablamız <laughs> göreceğiz.
Oradan göreceksiniz. Ona teslim etmek üzere alıyorum, ona götüreceğim.
Evet, uzun kullanım videosunda da onu bekliyoruz kamera karşısına.
Aynen.
Kaçarın yok.
Aynen.
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Sağ olun, teşekkürler.
İyi günlerde kullanın, kazası belası.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Kazasız belasız, güle güle.